Aa, yok, ı-ı, yok. Dış gebelik hiçbir şekilde sağlıklı büyümez. Şey duymuşsunuz olabilir, karnının içinde büyüyormuş bebek. Karnının içinde büyümüş, karaciğerinin altında dört aylık bebek varmış falan. Dış gebeliği biz rahmin içinin dışında bir yerde bebeğin büyümesi olarak tarif ediyoruz. Bu rahmin içinin çeperlerinde de olabilir, uç sınırlarında, rahim ağzında, şeylerde, tüplerin ucunda ya da tamamen rahmin dışında da bir yerde olabilir, tüpte, batında. Batında bazen parazitik gebelik dediğimiz bir şey oluyor. O bebek rahmin içindeki gibi beslenemiyor ama rahmin dışında da öyle bir ortam buluyor ki belki kadının batın içindeki boşluğu ona uygun, belki enfeksiyon geçirmiş. Aa, hatırladım bak, Gray's Anatomy'de öyle bir bölüm vardı. Ben de yok canım hiç öyle bir şey yok dedim. Literatüre baktım, bir tane öyle bir vaka var. Kadının rahminin dışında büyümüş bebek tamamen ve bebeğin eşi, o bebeği besleyen plasenta dediğimiz eşi kadının bağırsaklarına yerleşmiş. Oradan parazit gibi büyümüş. Ona biz parazitik gebelik diyoruz. Yani literatürde bir tane böyle vaka var. Milattan önce iki binli yıllardan itibaren yazılı kayıtlarımız var. Kaç insan yaşamış o dönemden bu döneme? Hani o kadar zamanda bir tane böyle bir kayıtlı vakamız var. Çok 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 nadir olan bir şey. Sağlıklı büyüme ihtimali yok denecek kadar az. Dediğim gibi biz ona parazitik gebelik diyoruz. Allah vermesin öyle bir şey. Yani dış gebelik zaten kötü bir şey. Bir de o dış gebeliğin büyüdüğünü ve hani canlanacak hale geldiğini düşünmek biraz korkutucu gerçekten. Olmuyor.